Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Minecraft oynuyorum. Ee, böyle bir ev yapmıştım ben. Şimdi yarım tabii. O yarım evi tamamlamaya çalışacağız. Hemen şurada gideyim eve. Dendere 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 dendere. Evet, bu ev. Böyle bir ev. Bir katlı böyle burada bak şurada bitecek ev. Şu crafting table yapmıştım da tam kapıda olmaz ama ayıp duruyor. Ayıp derken bir şey böyle kötü duruyor. Buraya ya da en kenara koyayım, boş ver. Ha. Şunu şimdi en kenara koyayım. Şimdi şöyle şu, tam şuraya koyayım, evet. Tam şuraya koyuyorum. Ha, koydum, tamam. Şimdi e, evimizi tamamlamak için e, odun kıracağım. O odunlardan böyle kütükler yapacağım ve evimi tamamlamaya çalışacağım. Hemen şöyle ağa-, ağaç, ağaçları kıralım. Evet. Tamam. Oha, tam dibimizde odun çıktı arkadaşlar. Bir tane kazma yapmam lazım. Çok yavaş kazılıyor ya. Bir saatte kazıyorum. Bir kazma da yapacağız. Tamam. Yedi tane yeter herhalde. Daha oraya ulaşamam ben. Bunu da kıralım. Hop. Hadi hadi. Heh. Arkadaşlar bu kısımları videoda geçebilirsiniz. <laughs> Odun kırma şeyleri. Hı. Kazma yapacağım. Daha hızlı kıracağım. Şimdi şu nasıl alacağım bu odunları? Şöyle kırayım. Ha. Tamam. Bunu da kıralım. Evet. Şimdi üstündeki odunu da kıralım. Tamam. Kırıl hadi kırıl. Arkadaşlar bu kısımları geçin. Tamam, kırdım. Evet. Şimdi gidelim. Lan ne oluyor lan? Tövbe tövbe lan. Aa. Vay. Bu ne? Tatlı meyveler. Ana. Bunları yiyebilirim ben. Şunlar da mı tatlı meyve? Gül mü lan bunlar? Ne bunlar? Bakayım. Ha, gül arkadaşlar bunlar. Yenilebiliyor mu lan? Bir bakayım yesek acaba. Lan ne oluyor? E niye ektim ben bunları ya? Şöyle. Aa, şurada var, tamam. Güzel.
Tak. Aa, ne oluyor be? Ay, yaprakları can cana tutuyor. Lan yenilmiyor. Ha, yedim. Aa, hiçbir şey olmuyor. Dokununca nedense bizi yakıyor. Yandırıyor. Yandırıyor ne ya? <laughs> Evet, şuradan alalım hemen. Küçükler. Lan alamıyorum. Ha. Oha, bayağı aldım, tamam. Şimdi herhalde bunlar yeter bayağı hem de. Lan ha. Tamam. Güzel. Güzel gidiyoruz. Bu ev tamamlandıktan sonra bayağı iyi olacak ya. Ya buraya da koydum ya. Ha. Şuraya koyayım. Bir de şuraya şuraya. Ha, tam doldurduk buraları. Kum ne işi var burada ya? Git kum. Allah Allah. Hop hop. Lan. <laughs> Ya neyse, daha sonra kırarım. Tövbe tövbe. Sanki şey gibi bilerek oyun laglanmış. Her yere odun konuluyor. Ya lan. Ya tövbe tövbe. Ha. Ha. Şunları kıralım. Lan evin kapısı nerede olacak? Bir dakika. Yanlış yaptım ya. Evin kapısını koymayı unuttum. Kır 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 şuraları. Ha. Evin kapısını burası olsun tam. Ortada herhalde tam. Hadi hadi. Ha. Burada odun vardı. Ha, burada. Arkadaşlar şimdi tavan yapacağız. Şu kumla çıkayım yukarı. Hop. Aa, çıkılmıyor. Bir tane blok koyacağız. Şundan koyayım. Ha. Bu azalsın. Hop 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 lan. Şunu kurayım. Ha. Arkadaşlar çatıyı yaptıktan sonra videoyu kapatacağım. Evin devamı ay <laughs> öbür videoda e, gelecek. Hop şöyle düşmeden dın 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 dın. Şimdi şuraya turboya basacağım. Dın, lan. Basamadım. <laughs> Aa, bir blok tamam. Din dang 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 a. Oğlum bitti. Dang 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 a. Oh, düşmekten bıktım.
Şunu kır. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Döşe döşe döşe. Hop. Hop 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 hop. Tak. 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 Evet oldu. Şimdi arkadaşlar bak. Şimdi kapı böyle kalsın. Şu kumları falan kırayım. Kötü durur. Tamam. Şimdi böyle blok kıracağım. Orası cam olacak. Cam yeri. Camı öbürsü videoda koyacağız tabii. Her yerimiz kumla çevrili. İki dakikada yaparız zaten camı. Bir de bor. Madene gideriz. O kadar. Evet. Nereleri kırsak? Şuraları bir kıralım. Tamam, güzel. Şuraları da kıralım böyle. Kır şuraları. Arkadaşlar ikinci videoda da artık şey yaparız. Kazma, kazma evet. Kazma yaparız. Şimdi e, şeyin e, evin içi nasıl olmuş gösterip hemen kapatacağım. Evet, kırdık. Şimdi bakalım evin içine. Büyük an. Ama şuraları artık şey yapmışız. Şuraları da böyle koyalım. Güzel olsun. Bence güzel oldu ya. Böyle böyle. Sonra evin içine giriyoruz. Hmm. Evin içi biraz eşyası boş olmuş. Tabii eşya koyacağız ikinci videoda. Burası bayağı dolu olacak. Burada kitaplık olsun. Sonra burada böyle yatak olsun. Burada ocak falan olur. Tezgah falan. Sonra buralara ne koysak? Büyü masası. Büyü masası yapar mıyız arkadaşlar? Bence büyü masası yapalım ya. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.